Revit'taşlar, dolgu desenleri, İngilizcesiyle Fill Patterns, Revit'te geçtiği kadarıyla ve AutoCAD'de kullandığımız anlamda Hatches olayını anlatmaya başlayacağız. Her konu başlığında yeni bir Revit template dosyası açıyoruz. Metric Architecture Template kullanıp Project Template olarak alıp bunu daha öncelerde yaptığımız gibi File Save As ile template olarak 8. derste olduğumuz için şu şekilde kaydımızı yaptık ve <clears throat> şimdi olayın değişik renklerine gireceğiz. Fill patterns'lar, yani bizim hatches, AutoCAD'de hatches diyoruz bunlara. Tarama desenleri. AutoCAD'de iki boyutlu olmasına rağmen burada hem 3 boyutta hem de 2 boyutta olabilmektedir. Birinci çeşitimiz Drafting Fill Patterns. Bunu İngilizce tabiriyle söylüyorum. İkincisi de Model Fill Patterns'tır. Yani model view'larda geçen. Bunlar nelerdir? Üç boyutlu görüntüler, cepheler, kamera görüntüleri vesaire. Oradaki gördüğümüz fill pattern'lara model fill pattern diyoruz. Kesitlerde, planlarda gördüğümüz pattern'lara da, fill pattern'lara da drafting fill pattern diyoruz. Şimdi bunu bir iki örnekle izah etmek gerekirse bir duvar alalım. Basic wall'lar içinden seçelim bunu. Mesela şöyle bir duvar aldık. Bir 4 metrelik duvar attık buraya. Geldik tekrardan şu duvarı aldık. 3 metrede öyle bir duvar attık. Ondan sonra bir tane de generic 200-300'lük bir duvar alalım. Şuradan Duvarımızı çizelim. Şimdi normal olarak bizim burada gördüklerimiz coarse galiba. Bunları fine'e getirelim. Şu generic 300'lük üstünde sıvası, kılı tüyü olmayan bir duvar. Oysa bunlar cephesinde brickwork olan duvarlar. Dolayısıyla bunların fill patternları birbirinden birazcık daha farklılar. Şimdi bu bir plan olduğu için drafting pattern olarak, drafting fill pattern olarak bize gözüküyor. Drafting fill pattern'lar ölçekle birlikte, mesela yaklaştıralım şu arayı, ölçekle birlikte değişirler. Ölçeğimiz şu anda 1 bölü 100. Onu 1 bölü 50'ye getirdik ve takip ediyoruz ekranı. 1 bölü 20'ye getirdik mesela. Gördüğümüz gibi ölçekle birlikte drafting fill patternlarımız değişmekte. Fine'da olduğuna dikkat ediyoruz. Veya 1 bölü 5'e geldiğimizi düşünsek bir an için orada da bizim print yaptığımızda göreceğimiz drafting fill pattern bu olacaktır. Yani drafting fill pattern'lar ölçek ile birlikte değişirler ve baskıda da bu şekilde gözükürler seçtiğiniz ölçeğe bağlı olarak. Peki <clears throat> model fill pattern'lar, yani tarama desenleri. Artık tarama deseni lafını da kullanmak istiyorum. Direkt İngilizcesini kullanalım. Model fill pattern'lar için ise şuradan bir 3 boyutlu görüntü açalım. Dikkat ederseniz şunu da şuradaki Visual Style'ımızda realistic yaptık. Burada bizim gördüğümüz şu fill pattern ölçeği değiştirdiğimizde 1 bölü 100'deyiz mesela. 1 bölü 50'ye geldik. Bir şey değişmez. 1 bölü 20'ye geldik. Bir şey değişmez. 1 bölü 5'e geldik. Görünüşte bir şey olmaz. Yani gerçek dünya ölçüleriyle aynı giden bir fill pattern ve ona bağlı olarak şeydir. Grafiği de ölçek bağımlısı değil, gerçek dünya ölçülerinde devam eden bir yapıdadır.
Model fill patternlarımız zoom'la ilişkili olarak şeyini değiştirebilir, texture'ını değiştirebilirler. Yani yaklaştıkça veya uzaklaştıkça giderek griye dönebilirler veya biraz koyulaşabilip açık renge dönüşebilirler. Drafting pattern'lar daha önce dediğimiz gibi ölçek bağımlıdır. Ölçekle oynadığınızda buradaki ortaya çıkacak fill pattern'lar, taramalar, yani şuradaki şeyler farklılaşacaktır. Şimdi bu fill pattern'larla ilgili olarak bunlara nereden ulaşıyoruz? İlk önce bir tane şey seçelim. Yani bir duvar seçelim. O duvarımız için Edit Type'a geliyoruz. Parametrelerde Construction parametresinde Structure için editleme yaptığımızda en dışta bulunan Brick Common, onun yanında bulunan 3 nokta vardır. Oraya geldiğimizde biz şöyle bir şeyle, pencereyle karşılaşırız. Drafting fill pattern'lar cut pattern altında yer alır. Yani şuradaki en dıştaki pattern'ımız bizim drafting pattern olarak brickwork altında yer alır. Şöyle bir taramayla gösterilir. Efendim, üç boyutlu görüntü ise surface pattern'da foreground olarak gözükür. Yani onun da bu model olduğunu görüyoruz. Pattern type'ın modern altında işte sınırlı sayıda seçeneğimiz var. Onlardan biriyle yapıldığını görüyoruz. Halbuki brickwork'de model şey kapatılmıştır. Drafting modunda işte brickwork olarak şu şekilde bir drafting fill pattern oluşturmuştur. Buradaki seçeneklerimiz aslına bakarsanız kullanacağımız malzemelere göre çok az sayılır. Ama eğer arzu ederseniz internette bunun değişik kaynakları var. Bu kaynaklardan herhangi bir fill pattern bulup indirebilirsiniz veya PyRevit gibi veya ona benzer programlarla kendi pattern'ınızı, fill pattern'ınızı oluşturup ölçekli olarak buraya atabilirsiniz. Yani buradaki pattern'la değiştirebilirsiniz.
Şimdi bu yapıyı anladığımızı düşünüyorum. Tekrarlamak gerekirse 3 boyutlu modellemelerde ve onun views'larında, görünümlerinde, plan, işte ne bileyim kesit gibi yerlerde drafting fill pattern'lar cut pattern diye burada bizim gördüğümüz cut pattern'da foreground olarak gözükürler. Bunlar ölçeklerle birlikte şeklini değiştirirler, tarama şeklini değiştirirler. Oysa 3 boyutlu veya cephelerde görünen fill pattern'lar ölçekten bağımsızdır. Ne kadar büyütüp küçültürseniz, zoom in, zoom out yaparsanız yapın, standart bir gerçek dünya ölçülerinde gözükecektir. Peki bu fill pattern'ları dışarıdan almak mümkün mü? Yüklemek mümkün mü? Tabii ki mümkün ama video uzadığı için bunu başka bir videoda sizlere devam eden bir videoda aktarmış olacağım Revit'taşlar.